Takımların kamp çalışmalarını Antalya'da sürdürdüğü gibi Beşiktaş da Antalya'da Belek'te hazırlıklarını ikinci yarı öncesi çalışmalarına devam ediyor. Bugün Helmond'la Hollanda ikinci Ligi, ikinci ligi takımıyla karşı karşıya geldi ve bir sıfır mağlup etti Beşiktaş maçı. Kazanan taraf oldu. İkinci yarı Larin, Lens, Gökhan Gönül, Vida oyuna dahil olan isimlerdi. Tabii genç olarak altyapıdan e, kamp kadrosuna dahil eden isimleri de gördük. Onlar da maçta forma giydiler. E, Larin'in golü de Lens'in asistiyle geldi. Tabii bir çıkarımda bulunmak bu hazırlık maçı sonunda Beşiktaş'ın ikinci yarı öncesi durumuyla ilgili bir tablo ortaya koymak zor.
Tamam.
Haksızlık da olabilir. Çünkü e, günde iki antrenman yapılıyor ve bugün oldukça soğuk bir hava var Antalya'da. E, uzun süredir görülmeyen bir soğukla karşı karşıya oyuncular. Yağış yok ama bu da oyuncuları ve oyunu etkileyecek hem rüzgarın şiddeti hem de havanın e, sıcaklığının düşük olması etkileyecek bir unsurdu. Bunu da söylemek lazım. Beşiktaş cumartesi gününe kadar burada hazırlıklarına devam edecek. Takım burada ama Başkan Fikret Orman burada değil, İtalya'da hazırlık çalışmalarını burada sürdürürken transferle ilgili görüşmeler için İtalya'ya gitti.
Kapalı abi.
Bir sağ bek arayışı var Beşiktaş'ın.
Evet.
Henüz isimle ilgili, sağ bekin kim olacağı ile ilgili ortaya çıkan bir durum yok.
Sen ses, ses geliyor değil mi? Tamam.
Aslında çok da yoğun konsantrasyonlu bir transfer çalışması değil bu. Bir arayışta şu anda Beşiktaş sağ bek konusunda. Ee, hem mali şartları hem de takım uyumu konusunda yönetimin bir çıkarımı olur, teknik heyetinde bir kabulü olursa Beşiktaş bu oyuncuyu transfer edebilir, bir oyuncuyu transfer edebilir sağ beke. Ama bir arayış var. Takımdan gitmesi e, gündemde olan dört isim var. Tolgay, Tolga Zengin e, ve e, kadro dışı kalan Wagner Love İstanbul'da Gökhan Töre ile beraber henüz farklı bir takıma gitmediler. Bugün itibariyle de Nevzat Demir tesislerinde İstanbul'da çalışmalarına devam ediyorlar. E, Roma'nın dün La Gazzetta dello Sport'un bir haberi vardı. Oğuzhan'ı istediği yönünde, ancak henüz o konuyla ilgili Beşiktaş yönetiminden bir onay yok. E, bu konu ciddiyete bürünür mü? Öngörüde bulunmak zor. Bugün oynadı Oğuzhan. E, geçtiğimiz sezon performansı, bu sezon ilk yarıdaki ortaya koyduğu performansı göz önünde bulundurursak aslında çok da fazla Oğuzhan'ın özellikle transferini yapmasıyla ilgili bir durumdan bahsedemeyebiliriz ama tabii ki Oğuzhan'ın da bir potansiyeli var. Bunun da farkında olan takımlar vardır.
Yükselteyim mi sesini?
Bakalım bu transfer gerçekleşebilir mi? Onu da takip edeceğiz. Ee, Beşiktaş'ın cumartesi gününe kadar burada olduğunu hatırlatalım. Biz de buradaki antrenmanları ve transfer gelişmelerini takip edip e, aktarmaya devam edeceğiz.
Bitti. Bitti bitti.
Lan sen ne Rafet abi Rafet abi diye bağırıyorsun yayında?